Olan konumuz medya siyaset, basın tarihi ve siyasal iletişim konuları üzerine çalışmalarını sürdürmektedir. Feridunoğlu evli ve iki çocuk babasıdır. Şimdi de günümüz dünyasında yerel medyanın önemi konulu söyleşisini yapmak üzere Sayın Doktor Öğretim Üyesi İsmail Cem Feridunoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Sayın Başkanım, senesi ve bin dokuz yüz seksene giden yol diyelim daha doğrusu, Türk basın tarihi açısından önemli bir süreç. Niye önemli bir süreç? Şu manada önemli bir süreç. Çünkü e, yetmişlerin ekonomisi, e, işte özel sektörün daha fazla reklam harcamaları yapmaya e, başladığı bir dönem oluyor. De, reklam harcamalarının daha fazla yapılması da haliyle gazeteler adına daha fazla gelir ifade ediyor. Bununla birlikte yapılmış olan bir takım teknoloji yatırımları var, ileriye dönük. İşte yetmişlerde yani abiyane halk tabiriyle nasılsa para geliyor, biz de bunları değerlendirelim ve bir yatırım yapalım e, düşüncesiyle e, medyanın, o dönemdeki ulusal medyanın e, girişmiş olduğu önemli yatırımlar var. Bunun yirmi dört Ocak kararlarıyla birlikte daha liberal bir Türkiye'ye, daha devletin küçüldüğü bir Türkiye'ye yönelmemiz sürecinde yirmi dört Ocak kararlarıyla birlikte bu ortadan kaldırılıyor. Bunun da ortadan kaldırılmasıyla birlikte şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Yani seksenlerin Türkiye'sinde Simaviler, Karacanlar, efendim işte tercümanın sahibi Ilıcaklar, e, bunlar evlerine ekmeği, öyle söyleyelim, gazetenin reklam ve satış gelirlerinden götürüyorlar. Hayal edemiyordu. Nitekim tarih de bunu belirli ölçüde doğruladı. Yani İpekçi'nin vefatından sonraki on yılda hemen hemen beş altı tane e, hadisesini hatırlayacaksınız. bin dokuz yüz doksanlı yılların medya patronu, e, aynı zamanda özelleştirmeler dönemi, Ticaret Bankası, Türk Bank pardon, e, özelleştirilecek. Özelleştirme sürecindeki bir mafya ilintili bir takım telefon görüşmeleri sonucunda Mesut Yılmaz hükümeti hakkında gen soru verildi, hükümet düşürüldü filan. Yani siyasi sonuçları da olan bir süreçle ne yaptık? Karşı karşıya kaldık. Şimdi bütün bunlar, yani bu medyaya sermaye sınıfının hakim olması vesaire bizi içerik bağlamında hangi noktalardan ilgilendiriyor?
Şimdi e, baktığımız zaman eğer ki bir holdingleşen medyada çalışıyorsak, faaliyet gösteriyorsak o zaman iki tane hadisemiz oluyor. Ya siyasi iktidara karşı e, siyasi iktidara karşı ya bir kalkan görevi görüyoruz ya da siyasi e, iktidara karşı bir vurucu tim görevi görüyoruz. Yani ya siyasi iktidarla bugünkü ifadeyle genelde basında, medyada kullanılan ifadeyle yandaş bir görüntü veriyoruz ya da muhalif bir görüntü vererek medyayı eleştirerek, eleştiri yağmuruna tutarak özellikle doksanlı yıllarda olduğu gibi e, o dönemde çünkü çok özelleştirmeler var. Herkes özelleştirmelerden de pay sahibi olmak istiyor. Ne yapıyoruz? Bir e, içerik e, noktasında bu bağlantıların ön planda olduğu bir yaklaşım ortaya koymaya başlıyor. Gazeteye dönüşmüş. O nedenden ötürü e, aileye kalsa o da çok mümkün olmuyor. Bu da mümkün olmadığından ötürü ellerindeki teknolojiyi de kullanarak bu insanlar ne yapmaya başlıyorlar? Daha fazla matbaacılık sektörünün içinde yer alarak daha çok bir onursal görev olarak, yani gazeteciliğin e, onursal saygın kimliğini kullanarak kendilerine ne yapmaya çalışıyorlar? Bir e, yaşam alanı yaratmaya çalışıyorlar. Ama esas geliri, esas maddi getiriyi ifade ettiğim gibi matbaalardan karşılamak durumunda kalıyorlar. Burada tabii bizim Giresun'umuzda çok öyle değil. Yani e, renkli gazetelerimiz var vesaire filan ama baktığımız zaman e, birçok Anadolu'nun birçok yerinde hala siyah beyaz basılan, hala tipo teknolojisinde basılan, hala yani bazı yerlerde artık tiponun da tek tek elle dizildiği, kurşunların dizilmesiyle yapılan sayfalar mevcut. Tabii ki bir teknolojik gelişmeye ve buna da e, devlet nezdinde bir destek ile desteklenmesi ne yapıyor? Gerekiyor. Panik yaratmak, saiki ile ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir ile üç yıl arası hapis cezasına çarptırılıyor. Gerçek kimliğini gizlerse, yani fake hesap diye tabir ettiğimiz bir durum varsa veya terör örgütü ilintili ise bu cezada bir bölü iki oranda artış yapılıyor. Şimdi burada üç kanun maddesi okudum ya, ilk okuduğum kıymetli katılımcılar bin sekiz yüz altmış dört Matbuat Nizamnamesi. İkinci okuduğum bin dokuz yüz elli dörtte Demokrat Parti döneminde çıkarılan.
E, basın kanununda var. Onların elli elli dört dönemi bir balayı dönemidir. elli dörtten sonrası biraz sıkıntılıdır. E, son okuduğumda, diğeri arada okuduğum elli altı demokrasiler kullanılması durumunda, işte burada mesela demiş genel ahlaka, genel adaba, milli ahlaka, yani bunlar çok detaylandırılmadıkça veya namus, şeref ve haysiyete, e, şöhret ve servete demiş vesaire. Bunlar gibi yani muallak ifadeler kullanıldığında daha sonra bunların basın tarihimizde görüldüğü gibi hep bunların e, muhalefetin aleyhine, iktidarın lehine ve özgürlüklerin aleyhine kullanıldığı ortaya çıkıyor. Birinci benim burada gördüğüm basın tarihi süzgecinden süzünce gördüğüm hadise bu. Burada da maalesef bir takım muallak ifadeler söz konusu. Bir diğer noktada, şimdi burada gerçeğe aykırı bir bilgi deniliyor ya, onu gerçekliğini nasıl tespit edeceğiz? Sıkıntı bu. Yani bizim öğrenciler Cem Hoca bir şey paylaşmış, ya Cem Hoca da abuk subuk bir şeyler paylaşmaz, biz de paylaşalım dediğinde paylaşan da haliyle bu e, bir ile üç yıl arasındaki suçtan pay sahibi oluyor. Gazetesini yönetmiş. Milliyet bin dokuz yüz elli senesinde Ali Naci Karacan tarafından Demokrat Parti'ye destek vermek amaçlı olarak kurulmuş. Ama İpekçi gazeteyi o kadar durumda kendinizi hissediyorsunuz. Ee, şimdi burada da ne oluyor? Böyle düşündüğümüz zaman işte e, o zaman Türkiye'nin en fazla